Bu da kurt onu mu kapacak? Ne yapacak? Bir şeyler var. Halk müziği yapıyor vallahi. Da, baksana. Bunun düdüğü fazla ötmüyor ya. Değil mi? Az ses çıkıyor. Hmm. Bunlar tam dansçı herhalde ya.
Bülent peş peşe adamı. Huu! Güzel pozlar veriyor. Onları bir de
Amiguitos, ¿alguna cooperación para los
Ha bak doğru. Serpil. Aşağısı plaj.
Tam sahile iniyor. Buranın otogarı çok güzel geldi. <laughs> Ay, tam böyle merkezin göbeğinde iniyorsunuz sahile, alışveriş yerine.
Ha, bu ara ara yoldayız biz. Dur bakayım. Ha. Gel Serpil. Bu taraftayız.
Sonra gezeriz mi diyorsun?
Evet. Şeyde. O ana cadde çıkacağız galiba. Hola.
Buraları Meksika'da olduğunuzu daha çok hissediyorsunuz.
Buralar daha... Ha.
<laughs> Daha hareketli. Aa, ben şeyimi şey unuttum arabada. Belime doluyordum ya.
¿Algo más, jefe, para la maleta? Nada. El mercado Maya, jefe. Sombreros. Hola, corazón.
Anda todo el día. What the cuesta? This?
Está la promoción.
Ha. Bak. Bu biberli.
Oo. <laughs> Acı.
It's very spicy or? Zaten.
And what? A little spice, right? You wanna try?
Not much uh,
What?
spicy.
No, my friend. All right, try, my friend. You can you can feel too much because it's mixed with a beer, right?
You wanna try mom? Oh.
You need to, to mix with a beer. When you when you mix the beer, it's a good flavor.
Ah, yeah.
Yes. Look.
It's better, huh?
You want you can try this one, right? This is clamato. It's a it's a tomato a tomato juice with a beer. That's that's that. Yes. I can give you a, a I can give you a, a, a glass, and this one I give you one fifty pesos, and you try. It's a good beer, man. You want it, right? You want it?
No, no. Maybe later.
All right.
Thank you.
All right, my friend. Have a nice day.
Geldiğimizde şöyle dalgalı değildi sanki. İyi de adada o saatte de böyle yoktu. Yerine göre de. Ee, anlamaya serin zaten orada.
Ha, şey, e, bir- hayır bir de güneş.
Burada muharesi gibi sarılar gibi. Aynı işte. Her yerde de bir çalgıcı, bir çıngıltı. Meksika müziği. Şey, adam gitarı öne takmış, arkasına hoparlör, koca hoparlörü taşıyor.
Ya, öyle öyle şey yapabiliyordum.
E, görmedin mi? <laughs> İşte e, yo işte müziğin sesini duyurmak için.
Neyse. Hayır ama seyyar yani dolaşıyor da olabilir.
E, seyyar zaten o sırtında.
Ha.
No, no. Immagine vegetale.
Şimdi dönerken ipi sarıyorlar. Şu anda halatı sarıyorlar şeye.
Ha, ben de o farklı bir şey mi yapacaklar dedim.
Evet. Halatı sarıyorlar. Hem seremoni yapıyorlar. Halat sarıldıktan sonra işte dua mua yapıyorlar. Ondan sonra demek ki aşağı iniyorlar. Bellerine sarıyorlar. O iple aşağı sallanıyorlar ya. Esasında işte her kültürün kendine göre bir inanç ve şeyi var. <laughs> Seremonisi var. Ama herkesin amacı göğe, Tanrı'ya yakın olmak yani bak.
Evet.
Adam direğe onun için çıkıyor. Sonra
No.
gracias, gracias.
Ne kadar yükseğe giderse o kadar Tanrı'ya yakın olacağını düşünüyor.
Evet.
Şimdiki uçakları görseler şaşırırlar.
Bunlar da direklere dikmişler. Direğin tepesine çıkmış. Kendini Tanrı'ya adayıp şey yapıyorlar.
Oo, bak ne kadar yan yaptı orada.
İşte artistik yapıyorlar. İp de yani öyle yani sıradan bir ip öyle çok <laughs> düşün zipline'da ne kadar şey yapıyorlar koruma.
<laughs> Yine de yine de korkuyoruz binmeye, değil mi?
<laughs> Burada adam halatı bağlıyor beline, bak şimdi döne döne inecek aşağı.
Bir de ha, ayağından mı salladı? Öyle bir şey. Bu.
Evet evet ayağından baş aşağı. Ya da belinden ama baş aşağıydı.
Şimdi aşağı inecek herhalde. Sallanıyor.
Aa, direk bile sallanıyor. Çok korkunç.
Evet, o, o yüzden dedim ya. Hiçbir...
Do- doğru sipsivri bir direk. Direği bile iple birkaç yerinden böyle bağlayıp çekmemişler. İyicene sıkılaştırdılar ipi galiba.
Evet.
He, bu önden iniyor bu sefer galiba.
Oho, ayağa kalk.
Ay aman tanrım, o bağlı da değil ya.
Çeksene. Şu anda o bağlı değil tabii.
Evet.
Ayağa kalktı o yüzden. Oradan o töreni yapıyor şimdi. Aşağı sallanmadan önce. Ana dans ediyor he.
Başı döner normal şartlarda bir insanın ha.
Bir anda şak diye attılar kendilerini ya.
Evet, Allah'tan tam bakıyordum ben.
O yüzden.
Demin.
Le doy dos por cien si gusta.
Mango, coco, coco frío.
Serinlemek için bir coconut istiyor musun? Ochenta mı?
Mango mixto.
Oo.
Le damos, amigo, coco frío, mango.
Ha. Oradan kırıyor.
Hola, amigo. ¿Poco frío?
Si. Hmm.
Oo, tam Meksikalı oldun.
Artık öyleyiz mi ya?
<laughs>
Trakyalı Meksikalıyız biz.
Ne, ne bitkisiymiş bu tatlı?
Palme, palme mi? Nesi?
Ya ya.
He? Esasında bu güzel bak. Sen hiç bundan belki biz de içer. One more.
Seninkinden bir
Hayır, bu kahveli. No, no, no. First. Yok. Likörlü. ¿Cuánto cuesta? One botella. Botella. Un botella.
çikolatalı bir tadı var. Gayet güzele benziyor gerçekten de.
Badem ya.
Ha, o yüzden tadı enteresan geldi.
Badem. Almond.
Yani tanıdık, tanıdık bir tat geldi, evet.
Badem likörü. Almond.
Badem likörü. Santo Meksika.
Hola.
Nosotros tenemos la fórmula.
Wow.
Vamos.
¿Qué es esto?
Asadas, dos y cuatro quesabirrias.
¿Qué es esto? Çok.
Llevar.
Oo. Güzel. Açık büfe. <laughs> He.
Ananas koydu şeyin üstüne ya.
E ne olacak, her şey koyuyor. Her şey saçta, ekmekleri de bak kızartıyor. Onları ekmek arası dediğin gibi yapacak.
Bizim kokoreç gibi yapıyorlar aslında.
Evet, değil mi? Bak.
Ha. Bak aynı. Orada sucukla eti karıştırdı galiba.
O. Evet.
Takoları da yanına alıyorsun istersen, böyle üstlerini dolduruyorsun. Şu elma mı ne? Yo ne? Şu ananas.
Salatalık o.
Bu salatalık olamaz ya.
Ha. İçine oymuşlar salatalık. Burada salatalar biraz böyle büyük büyük oluyor ya kalın.
Evet, soslar. Evet. Halkın mutfağı.
Bu da Meksika pilavı.
Halkın mutfağı. Evet. Açık büfe. <laughs> Seçiyorsun, adam hemen pişiriyor saçta. Bu da Meksika döneri. Evet.
O sostan dolayı ne kadar kırmızı dönerleri değil mi?
Evet.
Resmen kıpkırmızı.
Tavuklara da onu sürüyorlar.
Evet.
Dediğin gibi ya mangalda ya saçta yaptıkları için de ve et ağırlıklı, yani sadece seçeceksin. Kimisi domuz eti, kimisi dana eti.
Bak bu da resmen ızgara yapıyor.
Evet. Evet, evet, evet. Güzel. <coughs> Evet. Harika. Hareket. Biz de bu sene yılbaşını burada geçirmeye karar verdik. Yeni yıla.
Senemiz hareketli geçti. <laughs>
Çok hareketsiziz.
E, eğlenceli geçsin diyelim.
Eğlence.
Meksikalılar genelde eğlenceli insanlar.
Deş. E şimdi yıl sonuna geldik. Farklı bir yere geçecektik ülkeye ama dedik ki burada yeni yıla geçirelim, sonra devam edelim.
En azından öğrendiğimiz, bildiğimiz bir bölge.
Evet. Ve her şeyin altında en azından. Fiyatlar da ekonomik.
Evet, çok ekonomik.
Yani herkese göre yeme içme, otel, konaklama her şey var yani.
Evet, evet. Bak o temin gösterdiğin şey bunun üstüydü işte.
Olabilir.
Dedim ya alt katını gezdik onun da o galiba üst katı.
Ha, bir Maraş dondurmacısı eksikti. O da çıktı. <laughs> Meksika'da gelip Maraş dondurmacısını görmeseydik şaşırırdık yani.
Gerçekten.
<laughs> Ay Allah ya.
Tayland'a gidiyoruz, görüyoruz.
<laughs> Ay.
Güzel bir şey ama ya.
Çin'de de gördüğüm Japon <laughs> her yer adamlar dediğin gibi. Bak. E ben şeyinden tanıdım.
Ah, okay, okay.
Steve, you have to send me this video.
I will, but be, be in it, be in it. Yeah, yeah, yeah. Wait, you guys go in. No, no, go in.
Şov yapacak, onun için de çektiriyor.
You like it, vanilla?
<laughs>